Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir gün. Ee, Ocak ayının sekizi bir pazar günü. Mantara çıktık. İnşallah güzel mantarlar buluruk. Fazla yeri göstermeden böyle az çok bir gösterelim. İlgili arkadaşlar anlayabilir neresi olduğunu. Evet, çıkıyoruz ağır ağır. Geçen seneler zaten laflarımıza hep böyle başladık. Geçen seneler diye. Çünkü her sene geliyoruz. Evet, buralarda çok çıkardı. İlerleyelim arkadaşlar. Oo, bir tanecik bulduk. Bakalım. Evet, sepetimizi koyalım. Değneğimizi de koyalım. Çakımızı çıkaralım. Evet arkadaşlar, lütfen mantarı bulduğunuzda elinizde bir adet, bir adet bıçak ya da bir çakı olsun ki mantarı, bakın burada. Evet, açıyorum. Ağacın tam dibinde çıktı. Mantarımızı keselim aynen bu şekilde. Evet. İlk mantarımızı bulduk. Gavcar mantarı. Çok fazla büyük değil ama gene de idare eder. Bakın arkadaşlar, bu çok önemlidir. Mantarlarda e, tohum yoktur. Polen vardır. Tabi polen de bir e, tohum gibidir. Mantarı bulduğumuzda ters çevirin arkadaşlar. Yere bir şekilde bırakın. Oradayken, mantar e, merasındayken, bakın şu anda kamerayı böyle tutayım. Mantarımızı temizleyelim ki bu mantarı eve götürmeyelim, küçüğünü atalım. İnanın bana bu dökülen e, polenlerinden tekrardan bir mantar çıkar ve kesinlikle böyle bir sepet kullanın. Köhün, küçük bir köhün. Bakın mantarımızı koyduk. İşte böyle bir köhün kullanın ki dolaştığınız yerlere de bütün mantarları ekesiniz. Ha, mantar ekilir mi? Polenleri sayesinde ekilir. Ama tekrarlıyorum, mantarların tohumu yoktur. Alıp da götüreyim evime ekeyim yok. Evet, suyumuzu da içtik. Aramaya devam. İnşallah daha güzel mantarlar bulurum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Tabi sağ olsun ee, belediye mi diyelim artık, orman dairesi mi, bütün ağaçları budamışlar. Hep böyle yerlere attılar. Buralarda mantar bulmak daha da bir zorlaştı. Evet, bakın bir tane de burada adım attık. Bakın gördünüz, yine değneğimizi koyalım. Yanına sepetimizi koyalım. Evet, güzel bir görüntü. İşte bakın, mantarımızın üstünü açalım.
Evet, küçüktür. Fakat bunlar inanın çok güzel turşuluk olur. Yapabilen, becerebilen çok güzel turşu yer. Gavcar turşusu. Bakın bunu da ben burada temizliyorum. Ters çevirdim mantarımı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde delik yok. Kurt yok. Evet. Bir tane daha bulduk. Ettik iki. Devam edelim. İşte dediğim gibi yani budanan ağaçların atılması işimizi daha da bir zorlaştırdı. Bakalım devam edelim. Yukarılara doğru çıkalım. İnşallah oralarda daha da güzel büyük mantarlar buluruz diye ümit edelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir gün. Havamız mantar aramak için ideal. Çıkalım böyle ağır ağır. Tabi geze geze insan spor da yapmış olur. Oo, ama şansa bakın. Çok güzel bir mantarıydı. Fakat fark edilmedi ve çürümeye yüz tuttu. Bakın. Bakın. Evet. İşte mantarımız. Bu tür mantarları hiç almayacağız. Bırakacağız böyle kalsın. Keşke birisi bulup da alsaydı. Bakın. Yani güzel bir mantar ama dediğimiz gibi fark edilmedi ve orada kaldı. Evet, aramaya devam. İnşallah nasip olur da böyle büyük kat kat olan mantarlardan bulurum. Ve siz değerli mantarcılarla paylaşırım. Arkadaşlar bu mantar işi birinci birinci kültürümüze sahip çıkmak. Kültürümüzü yaşatmak. Ülkemizde yetişen kırmızı mantar, gavcar mantarı ve kültür mantarı diye e, bahsettiğimiz beyaz mantar. Bunları toplamak, pişirmek, yemek çok güzel. Evlatlarımız da bizden sonra onlar da e, mantar arar. Börekleri olur, e, közde olur. Tadına doyum olmaz diyelim. Ve ikincisi de çok güzel bir spor yapmış olursunuz. Tabii mantara gitmek için sabah kalkmak lazım. Aynı e, balığa gider gibi gün e, ardında mantarda olmak lazım. Çünkü mantarcı arkadaşlar bilinen yerlere akın eder. E, siz de geç kalırsanız mantarları bulamayabilirsiniz.
Evet, spor yapmış olursunuz. Ee, mantar bulursunuz. Güzel bir e, hafta sonu veya güzel bir gün geçirirsiniz. İnşallah bütün herkes diyelim gider. Bakın bir tane daha bulduk ama bu çok küçük. Hemen bulduğumuz yere değneğimizi çakalım. Evet, bu değneğimiz de otuz beş kırk yıllık. Tayyarlık yapmayalım. <laughs> Hakikaten doğru. Dedemden kalma limon e, ağacının dan yapılan bir değnek. Çok güzel. İşte bakın burada da bir mantar var. Ama halen daha çok küçük. Çok yavrucuk. Ha, diyeceksiniz ki alma. Ben turşuya e, koyacağım için alıyorum arkadaşlar. Evet. Devam. Bakalım belki daha büyük mantarları bulurum. Videoyu kapatmadan sizlerle paylaşırım. Umarım. Evet. Bakın bunlar burada gördüğünüz mantar kesinlikle yenmeyen zehirli mantarlardır. Bu konuda da biraz bilgi verelim. Bakın arkadaşlar, kahverengimsi ince bir çubuğu var. Kesinlikle yenmeyecek mantarlardan bir tanesi. Ve söylüyorum arkadaşlar, mantar bizim e, Kuzey Kıbrıs'ta yenebilecek, eskilerin e, tabiri brudi, yani bir nevi kültür mantarı, beyaz mantar, gavcar mantarımız, bir de kırmızı mantar. Bunlar arkadaşlar hakikaten çok güzel mantarlar. Evet, video biraz uzun oldu. Kamera da elimde var, fazla böyle etrafa e, bakamıyorum. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Bulduğum zaman tekrardan görüşürüz. Herkese iyi günler. Son kez yeri bir kez daha böyle üstün körü gösterelim. Çok bilindik bir yer. Evet. Herkese iyi günler.